Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Birkaç gündür akşamları bir yoğunluğum vardı. Bundan dolayı biriken haberler oldu. Aslında daha önceki günlerde fırsat bulabilsem yapmaya çalışacaktım ama maalesef fırsat bulamadığım için bugüne nasip oldu arkadaşlar. Duyurulan birkaç haber var. Aynı zamanda veri tabanından sızan bazı görseller var. İsterseniz bunlara vakit kaybetmeden bakalım. Öncelikli olarak bu Tsubasa, Misaki, Matsuyama ve Wakabayashi'nin banner'ı belli oldu. Sanırsam bu Hyuga banner'ındaki gibi birleşik gelecekler. Ve göründüğü kadarıyla Tsubasa ile Misaki ilk partide gelecek gibi görünüyor. Ayın 5'inde muhtemelen bu banner'da bu oyuncular olacak. Rate Up'ında ise Stefan Levin'le Rafael olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Tabi çıkma oranı olarak Matsuyama ve Wakabayashi de olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ama öte yandan arkadaşlar 12'sinde de Matsuyama ile Wakabayashi gelecek gibi görünüyor. Onlar da süperstar olarak bu şekilde olacak. Şu an bakıldığında bu oyuncuları zaten aldığınızda neredeyse Asya takımının tamamını tamamlamış gibi bir duruma geliyorsunuz. Defansa sadece 1-2 eksik kalıyor arkadaşlar. Şu an baktığımızda Tsubasa mavi renk olarak geliyor. Double Assist Full Metal Phantom X şutuyla birlikte geliyor. Zaten bu şutun momentum 560'tı. Bakalım X ile birlikte ne kadar olacak. Misaki de SSSS diye 4 tane S'li muhtemelen şut olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Epeydir bekliyorum Misaki'nin şöyle yüksek momentumu tek başına çekmiş olduğu bir şut gelir mi diye beklentideyim. İnşallah bu şut olur diye düşünüyorum. Gol atacak düzeyde de geleceğini umuyorum. Öyle olursa çok iyi olacak. Çünkü ben de kırmızı gününde oynadığım için bu Misaki'nin kırmızı gelmesi benim için de transfer atmama vesile olacak oyunculardan arkadaşlar. Matsuyama'ya baktığımızda yine bir şutla pasta geliyor arkadaşlar. Ball keeping eagle pass diye. Muhtemelen bu pasın momentumu uzaktan çok az düşecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü eagle paslar genelde şey geliyor arkadaşlar, düşmüyor. Momentumu ya da çok az düşüyor. Bu şekilde gelecek gibi görünüyor. Bakalım defansif yönü de muhtemelen her iki yönde de ileri düzey bir oyuncu olabilir arkadaşlar. Belki ofansif yönü yüksek, defansif yönünü Insight Master'la çift taraflı oynayabilecek şekilde getirebilirler arkadaşlar. Matsuyama'da kırmızı, yeşil gelecek. Wakabayashi ve HA2 ile ilk kaleci olacak. Kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Buraya baktığımızda Superior Fine Save diye mükemmel, yani süper hoş kurtarış gibi bir şey yani anlamı. İşte görsellerdeki animedeki duruma göre punch gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Kırmızı. Rate Up'ta Levin var. Levin de biliyorsunuz HA2 almıştı zaten. Şey olarak profil olarak tabii ki 5 yıldız alacak kadar üst düzey değil ama şu an metada rahatlıkla oynayabilecek düzeyde bir oyuncu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Rafael gelecek. Rafael de arkadaşlar özellikle Avrupa metasında çok tercih, şöyle diyeyim, HA2'si olmadığı için biraz bu noktada yıldızı düşük gibi kalacak. Ama Avrupa metası takımı kuran oyuncular için bu Rafael çok işe yarar bir oyuncu arkadaşlar. Skill kitleme engellediği için şu an biliyorsunuz Asya tarafında özellikle Tsubasa, rework alan Tsubasa ve Takeshi ve Hyuga'da skill kilitleme var arkadaşlar. Bu skill kilitlemenin bir tanesini düşürme anlamında bu Rafael'in etkinliği olabilir. Belki bu Rafael'e ben HA2 ile gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü diğer Avrupa transferindeki Rafael biraz düşük profilli geldi arkadaşlar. Yani ben açıkçası bu oyuncuya da bir HA2 gelirse şaşırmayacağım. Şu anki transfer bu şekilde. Evet, buradaki bu da Paid Banner mı diyeceğim? Hayır, bu da bunun aynısı. Evet, Another Star transferine dair bir görsel çıktı. Bir başka yıldız şeklinde. Bu transferin ayrı mı olacağı yoksa hani mevcut Asya transferinin içinde mi olacağı, yani şu bir önceki transferin içinde mi olacağı konusu net değil ama kuvvetle muhtemel ayrı bir transfer gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Buraya baktığımızda 0.009 olarak gerçekten çok düşük bir oranla geliyor. Yani bu oyuncular biraz dediğim gibi şöyle diyeyim, stat olarak güzel geleceklerdir ama ben hiddenlerinin, bu oyuncuların hiddenlerinin çok daha işlevsel olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı zaten muhtemelen club oyuncuları bu hiddenlerle cezbedecek. Muhtemelen meta takımlarına destek sağlayabilecek özelliklerle gelecek gibi olduğunu düşünüyorum. Mesela Aoi'de bir skill kitleme engellemesi gelirse Asyalılara bu çok ciddi bir avantaj olur. Bu şekilde gelebilir arkadaşlar oyuncular. Bu Kluivert kardeşlerle alakalı Discord'da epey bir furya dönmüştü. Eski oyunculara rework gelmesi noktasında büyük bir istek vardı. Burada da yeni oyuncular getirecekler gibi görünüyor. Burada baktığınızda overhead kick, yani rövaşata şeklinde gelecek gibi görünüyor.
Aoi'ninki de defansif bir skill ama ayağa kayma mı yoksa intercept mi? Yani defanstan sanki ayağa kayma gibi olacağını düşünüyorum ama yani de intercept de gelebilir. Bu noktada bir belirsizlik var. Evet, Hugo Ramirez'te Ingenious Control var. Bu da dediğim gibi intercept de olabilir, pas da olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Ramirez zaten şu an bir kırmızı Ramirez var. Latin metasının sigorta oyuncularından bir tanesi. Hem kalkan sağlıyor hem de skill kitlemeyi engelliyor. Belki bu oyuncuda da benzer hiddenler olabilir. Diğer Ramirez'i metadan düşürmek için bu oyuncular noktasında bir hiddenleri noktasında bir cezbedicilik olabilir arkadaşlar. Burada zaten canlı yayında da bahsetmişti. Bakın Dream Ball Top Up Center'da exclusive paket diyor. Yani bu oyuncular muhtemelen ayrıca daha yüksek oranlarda çıkma olasılığıyla ayrıca bir paketle satılabilir gibi geliyor. Hani burada biraz club özellikle mağaza üzerinden paralı satışla bu oyuncuları aldırmaya zorlayacak gibi görünüyor. Yani bu banner'a transfer atacak arkadaşlara tavsiyem DB'niz çoksa girişin. Çünkü oranlar çok düşük. Bir de tavsiyem globalde zaten atılan transferleri takip ederseniz globalde zaten hemen sıcağı sıcağına atan bir iki tane hesap var. Sabah hemen canlı bakım sonrasında hemen transfer atıyorlar. O tarz hesaplara bakarsanız onlara göre fikir edinip atabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu banner biraz tuzak banner gibi geliyor bana. Dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, veri tabanından çıkan görsellerde böyle bir muhtemelen hediyeli bir etkinlik var ama etkinliğe baktığımızda Dream Ball yok. Oyun içi para, Legendary Drill falan var arkadaşlar, Black Ball. Evet, burada Matsuyama'nın muhtemelen şey olarak senaryo gelecek. 10 bölümlük senaryolardan 10. bölümde de bir tane Limit Release madalyası verecek. Aynı şekilde Wakabayashi için de gelecek gibi görünüyor şu anki görselden Limit Release madalyası. Evet, bu Dream Pot transferde muhtemelen Jito, böyle bir Jito gelecek arkadaşlar. Yani ben bu Jito'nun belki üstündeki skill'lerin bazılarını kullanabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım nasıl skill'ler gelecek ya da özellikle diğer Jito'yu bulamayanlar için belki ortalamanın üstünde bir oyuncu gelebilir arkadaşlar. Dream Pot transfer de şu şekildeydi. Daha önceki dönemde yapmış olduğumuz görevlere bağlı olarak bu transfer için bilet dağıtıyordu. 3 grup oluyordu. 3 grubun içerisinde ikişer ya da üçer oyuncu oluyordu. Bu kuranın içerisinden seçiyorsunuz. Her kurada içindeki olasılıklar azalıyor. Bulunduğu olasılıklar. Yeni oyuncuyu erkenden bulursanız tekrardan resetleyip tekrardan Başka oyuncular çıkartma gibi bir ihtimal oluyor ama havuza size sunulan oyuncular kadar oyuncu çıkartabiliyorsunuz. Ha, buradan çok yüksek profilli oyuncular çıkacağını zannetmiyorum. Ama geçen sene bir Wakabayashi vardı. Rising Sun Wakabayashi. Özellikle bir süre idare etmişti. Meta'da kalede durmuştu. Daha yüksek profilli kaleciler gelene kadar. Belki dediğim gibi Jito'da ortalamanın üstü bir performansla gelebilir. Rising Sun finalleriyle ilgili 75. bölümün yayınlandı arkadaşlar. Buna bağlı olarak da zaten oyunda bir Dream Ball veriyor. Eğer oyunun içinden bu manganın şeyine ilgili bölümüne ulaşmaya çalışırsanız tıkladığınızda bir Dream Ball hediye veriyor. Evet, Rock Frog'un bond tablolarında güncelleme var. Buradaki güncellemeye göre arkadaşlar 8 bondlu oyuncular içerisinde burada HA2 alan oyuncular eklendi. Gentil, Roberto, Tsubasa eklendi arkadaşlar. Burada dediğim gibi zaten renk transferleri iki sefer geldi arkadaşlar. Hani her rengin transferi iki sefer gelmedi ama özellikle kırmızı ve mavi transferler geldi yanlış hatırlamıyorsam. Yeşil transfer kalmıştı arada. Ben bu renk transferlerinin muhtemelen anniversary sonrasında geleceğini düşünüyorum ama arada getirirlerse şaşırırım. Burada biraz dediğim gibi daha çok oyuncuların devamını sağlamak için bu kartlara ihtiyaç, ya oyunun devamını yapabilmeniz için bunlara ihtiyacınız var arkadaşlar. Çünkü şu an oyundaki farkı bu kartlar belirliyor. Nedeni ise özellikle fresh hesap alıp anniversary'e sağlam kadroyla girmeye çalışan takımları görüyorum. Genelde rank maçta karşıma çıkıyorlar. 82,5 bondla geliyorlar karşıya. Sebebi ise bu oyuncuları o transfere geldiği dönemde oyuna girmemiş olmaları ve bu oyuncuları almamış olmalarından kaynaklanıyor. Burada şu anki en büyük farkı buradaki kartlardan kaynaklanacak. O da ona göre oyunu belli bir süre öncesinden başlayıp da bu kartları toplayan oyuncuların şu an metada bir daha ciddi, daha yüksek bondlu, daha güçlü takımlar kurma olasılığı yüksek ve maçları biraz daha rahat kazanabiliyorlar arkadaşlar. Burada bu canlı yayının YouTube'dan 22.000 izlenmesi ve TikTok'ta 200 abone ile alakalı kampanya vardı. Burada 200 abone görevi tamamlanmış ama kuvvetle muhtemel zaten bu akşam sona eriyor. En son baktığımda 2700 küsür eksik vardı. Bu gidişle herhalde 22.000 görevini tamamlayamayacağız gibi görünüyor. Eğer tamamlayabilseydik 30 Dream Ball kazanacaktık. Şu an için 15 Dream Ball hediye verecek gibi görünüyor.
Evet, oyunun içinden duyuru yapıldı. Challenge Match denilen belli aralıklarla gelen bir ayrı etkinlik var. Burada madalyalar kasıyorsunuz. O kastığınız madalyalarla mağazadan materyal alıyorsunuz. Özellikle arkadaşlar knowledge materyaller biraz zor kasıldığı için bu etkinlikleri yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü HA2 için ciddi anlamda madalyalara ihtiyaç oluyor. Bundan bu tarz etkinliklerde bu tarz knowledge materyallerini kasabiliyorsunuz. Yarın Challenge Road bölümüne ekleme yapılacakmış arkadaşlar. Ama ne kadar ekleneceği belli değil. Sabah da bakım olacak. Bakım sonrasında ekstra yeni haberler alacağız diye düşünüyorum. Evet, burada güncelleme ile alakalı örnekler, şöyle diyeyim, bir özet geçilmiş. Bundan aslında daha önceki canlı yayın kısmında bahsetmiştim. Ama burada da eğer canlı yayın videomu takip etmeyenler varsa kısa bir şekilde bahsetmeye çalışayım. Öncelikli olarak burada süperstar oyuncuların duyurulacağı belirtiliyor. Yeni bir SSR oyuncu verileceği duyuruluyor. Zaten bunu Natureza olduğunu duyurmuştum. 600 Dream Ball olarak hediye verilecekmiş ama bunun tabii 600 tamamı da böyle bir anda verebilecekleri hediye olduğunu düşünmüyorum. Login bonuslar, görevler ve aynı zamanda ilk güne özel biraz fazla Dream Ball verebilir. Toplam 40 tane transfer olacak şekilde her gün bir transfer kartı, onlu transfer kartı verecek. Ve bir defaya mahsus olarak özgürce seçebileceğimiz bir seçmeli ticket'ımız olacak. Ve oyuncu slot sayı oranımız 100 adet daha arttırılacakmış arkadaşlar. Oyuna 4 Aralık 2025'ten itibaren girmeyenler için ekstra bir kampanya olacakmış arkadaşlar. Ona özel bir duyuru var. Bir de burada dikkatimi çeken bir kısım var. Limit Release ile alakalı slotlara bir şey düzenleme geçireceğiz diye söylüyorlar. Buradaki şeyi tam metni tam anlayamadım. Şimdi normalde mağazada biliyorsun limit release madalyaları var. Bir tane her oyuncuya ait birer tane minimum alabileceğiniz bir kısım var. Acaba buradaki kısmı mı bir yenileme yapacaklar yoksa bu slotlarla alakalı ekstra bir düzenleme mi yapacaklar? Hani o konuda bir netlik yok. Bu madde biraz açıklanmaya muhtaç, muhtemelen yakında belli olur. 8. Yıl dönümü etkinliği kapsamında exclusive görevler olacakmış. 200 Dream Ball buradan toplanabilecekmiş. Master ise Büyük Kutlama Festivali'nde 250 Dream Ball toplanacakmış. SSR zaten Mixer Transfer devrede şu an. Premium SSR Mixer Transfer gelecekmiş. Zaten bunlar geldi. 20 oyuncu şu an zaten HA2 aldı diyor. Bununla alakalı olarak bu kısa zamanlı olarak HA2 materyalleriyle alakalı ödüller olacakmış.
Ve yeni oyuncularla alakalı takvimde de Kasım ayı içerisinde zaten bunu duyurmuştum. World Youth ve Rising Sun oyuncuların geleceği duyurulmuştu. Aralık ayında ise Asya, Avrupa, Latin ve Kuzey Amerika ve kulüp oyuncuları gelecekmiş. Yani hep bütün metalara ya daha doğrusu bütün ırklara transferler gelecek gibi görünüyor. Oyunun oynanışıyla alakalı iyileştirmelerde de burada oluşturacağımız takım deck sayısı 10'du, 20'ye çıkarılacakmış. Bir de Extreme Event'te biliyorsunuz madalya olasılığını arttıran oyuncuları kadroya koymanız gerekiyordu. Bunu herhalde kaldıracaklar. Sadece oyuncunun elimizde olması o oranın artması için yeterli olacak gibi görünüyor. Yani maça çıkan oyuncuları istediğimiz gibi belirleyebileceğiz. Sadece o kartlar elimizdeyse madalya düşme olasılığı yine artacak. Yani takıma koymuşuz gibi olacak, öyle görünüyor. Rank maçlara time attack etkinliği gelecek. Burada dediğim gibi bir ara gelen time attack'larda o daha çok belli görevlere hızlı bir şekilde yapmaya hedefliyordu. Burada rank maçın içerisinde görevler etkilenecek. Bu eklenmeye bağlı olarak en kısa zamanda bir gol atma, işte Tsubasa'yla bir gol atma. Bunu en kısa sürede yapanlara bulundukları sıralamaya göre bir hediye verilecek gibi görünüyor arkadaşlar. Battle Pass ile alakalı zaten duyuru yapıldı. Şu an aktifte ödüllerle alakalı bir balans, yani dengeleme yapılacağı söyleniyor. Ve Battle Pass pointleriyle alakalı biliyorsunuz zaten mağazaya görevler eklendi. O görevleri yaptığınızda Battle Pass puanı toplayıp levelleri daha hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz. Bunlardan bahsediyor. Aynı zamanda Battle Pass'teki ödüller arasına SSR oyuncular eklendi biliyorsunuz. X for skill'ler de var içinde. Takasugi'nin bloğu biliyorsunuz var zaten. Ve bu şey olarak 60 levelden 20 levele indirildi. Ondan bahsediyorlar. Bu da tabii ki level indirildi ama o leveli doldurmak için 30 puan gerekirken şimdi 200 puan gerekiyor. Hani kasılmayacak bir şey değil. Görevleri yaparsanız zaten arkadaşlar şey oluyor. Ben şu an 16. leveldeyim yanlış hatırlamıyorsam. O kadar kasmaya gayret etmesem de 16'ya ulaştım arkadaşlar. HA2 ile alakalı olarak da oyuncuların daha güçlü hale gelebilmesiyle ilgili bir düzenleme olduğunu söylüyor. Burada zaten bütün statların yükseltilmesi, hidden skill'lerin resetlenmesi ve yeni hidden skill'lerin açılması ve team skill ve pasif skill'lerin değişmesi diyor. Burada dediğim gibi bu team skill ve pasif skill'lerin değişmesiyle alakalı kendi geçiş sırasında yapıyor. Yani bunu kendimiz atayamıyoruz biliyorsunuz. O size o kartla ilgili ne atandıysa onlara dönüşüyor sadece arkadaşlar. Sadece belli oyuncularda yapılacağı söyleniyor. Ve HA2 her ay boyunca, bakın burada sanırsam arkadaşlar bu güncelleme aylık periyotlar halinde olacak gibi görünüyor. Each month diyor çünkü her ay şeklinde belirtilmiş. Yani bu bir ay aralığında olacaksa biraz yavaş ilerleyecek gibi görünüyor. Burada dediğim gibi yavaş ilerletmesinin sebebinin şu olduğunu düşünüyorum. Oyuncuları yeni transfer atmaya zorlayacaklar gibi. Çünkü mevcut oyuncuları HA2'leri erkenden getirirlerse yeni transferdeki oyuncuları eğer ki atmak istemeyenler, eski oyuncularla devam etmek isteyenler bu oyuncularla oyuna devam edebilir diye düşünüyorlar. Yeni transferleri attırmaya çalışıyorlar sanki arkadaşlar. Burada HA2'nin nasıl yapılacağı anlatılıyor. Zaten buna dair bir video vardı arkadaşlar. İstiyorsanız oraya o videoda zaten bunu detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Burada bunun detayına girmeyeyim. O video uzamasın boş yere. Ve burada son olarak yani şey olarak da her oyuncuyu kullanmış olduğunuz görevlerde, daha doğrusu rank maç haricindeki etkinliklerde maç yaptırdıkça oynadığınız bu oyuncuların statlarında yükselme olacakmış. Bu da fizik statlarında 1000 puan artış olacak gibi görünüyor. Bu da dediğim gibi rank maça şu an etki edecek mi, görüldüğü kadarıyla etki etmeyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi daha önceki şeyler de dikkate alınacak. Yani oyuncuyu çok önce alıp da oynatmaya başlattıysanız oradaki sayıların oynatma sayıları da dahil edilecekmiş arkadaşlar hesaplamanın içerisine. Ve önümüzdeki planlamalar içerisinde Next Dream Story moda ekleme olacakmış. Zaten bunu yaptılar. Story moda senaryolar eklendi. Next Dream maçları eklendi. Main Story bölümünde yüksek zorluktaki maçlar, Raid maçları, Challenge Road ve özel senaryolar eklenecekmiş. Matchup'la alakalı RNG mekanizmasındaki kaybetme kazanma oranlarıyla alakalı bir düzenleme ve transferlerdeki çıkma oranlarının da düzenleme planlanıyormuş. Belli oyuncuların da daha kolay bulunabilmesi noktasında biraz daha düzenleme yapılacakmış. Bir çeşitli özellikleriyle birlikte oyunu oynama keyfini arttırmaya yönelik düzenlemeler planlanıyormuş. Bu şekilde şu an duyurulan haberler bu yönde. Bakım sonrasında muhtemelen arkadaşlar yeni haberler almaya başlayacağız. Şu anlık haberler bu şekildeydi. Ben daha yeni haberler çıktıkça bunları sizinle paylaşıyor olacağım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.